Ve grafik düellosu ile karşınızdayız Burcu ile birlikte. Bugün önemli bir konu işleyeceğiz. Hazır nüfus diyorduk, evlenme çağrıları geliyordu kamu kuruluşlarından. on dört Şubat'ta mesela <laughs> evet yani Aile Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamalar böyle hani atmış olduğu tweet seviyorsan bence git evlen şeklinde açıklamaları.
Seviyorsan git evlen.
Tüm bu detaylar bugün açıklanan şöyle bir evlenme ve boşanma istatistiklerine bakalım isterim. Ee, orada hızlıca başlayalım mı?
Evet, konu çok renkli. Hemen başlayalım.
Evet, o zaman ne durumda ülkemiz şu anda? Nasıl bir istatistikle karşı karşıya? Nüfus tehlike altında mı? Hakikaten biraz bu tarafa bakmakta fayda var diyelim ve hemen başlatalım. Grafik düellosu başlasın efendim. Bugün evlenme ve boşanma istatistikleri TÜİK tarafından açıklandı. Elbette işte nüfus küresel anlamda e, tüm ekonomilerde bir endişe kaynağı olurken bunun yanı sıra baktığımız zaman evlenme ve boşanma istatistikleri de tamamen aslında bu, bunu doğrular nitelikte. Şimdi bakacağız çünkü boşanma sayısı evliliklerin üçte birine yükseldi ki soluksuz bir yükseliş aslında burada yıllara göre çok net bir şekilde göze çarpıyor Burcu.
Trende bak.
Yani o kadar ilginç ki aslında. Şimdi trende baktığımız zaman hakikaten buradaki trend oranda çok ciddi bir yükseliş var. Yani şimdi bu orandaki yükseliş, boşanma sayısı evliliklerin üçte birine yükselmiş bulunmakta. otuz üç seviyesiyle birlikte bu iddialı bir rakamdan bahsediyoruz.
Tabii.
Son yıllardaki sert artış mesela iki bin yirmi üçten iki bin yirmi dörde geçerken bununla birlikte işte pandemi döneminde, pandemi dönemine gelene kadar iki bin on altıdan e, iki bin on dokuza kadar, sonra iki bin on dokuz iki bin yirmi arası yine bir trend var orada. Pandemi döneminde de hızlandığını görüyoruz ama işin özeti hakikaten bakacak olursak özellikle son on yılda sert bir yükselişi beraberinde getiriyor. Evlenme oranlarına nazaran boşanma oranları çok daha hızlı bir yükselişi beraberinde getirdi. Dolayısıyla hal böyle olunca da işte bundan sonraki süreçte gözler direkt bu kez e, şeye çevriliyor. Yani bundan sonraki süreçte nasıl bir e, pozisyonlanma olacak ama hemen bir sonraki grafiğimi almak isterim. Onunla da karşılaştırmak isterim. Evlilik süresine göre boşanmaların oranı ne durumda? Burcu, üç kişiden biri <laughs> bir ile beş yıl arasında boşanıyor.
Biri.
Yani evlendiği gibi boşanıyor aslında. yüzde otuz virgül sekiz oranla birlikte çok sert bir yükseliş var burada boşanmalarda. on yılda çok ilginç. Mesela yani altı on yıl arası, hatta on beş yıla kadar olan süreçte yani bakacak olursak elli bir ve bununla birlikte işte altmış altı, yüzde altmış altı ilk on beş yılda boşanıyor.
Evet. Yani şöyle herhalde on beşinci yılı atlattıktan sonra biraz daha garantiler.
Yarısından büyük fazlası. Oran düşüyor.
yirmilerden sonra oran düşüyor.
Evet ya, ama yani şu mesela ilk on yıl evlenenlerin yarısı boşanıyor.
Çok tehlikeli.
Yarısı boşanıyor. Yani otuz virgül sekiz ile birlikte her üç çiftten bir tanesi bir ile beş yıl arasında boşanıyor. Bununla birlikte yüzde yirmi biri beş ila on yıl arasında boşanıyor. Ardından bu rakam da çok yüksek mesela. İlk on beş yılında, yani on bir ile on beş yıl arasında on beş virgül yedi, yani toplamda yüzde altmış altısı ilk on beş yılda boşanıyor. Dolayısıyla bu çok ciddi bir rakamdan bahsediyoruz. Yani bakalım ne olacak ama gerçekten boşanmalar yani hızlı bir şekilde <laughs> gidiyor.
Aldı başını gidiyor.
Yani e, bunun elbette işte yani Aile Bakanlığı'nda yapmış olduğu çalışmalar mutlaka vardır bu konuda ama nedenlerini e, araştırırlar. Sosyologlar araştırırlar, psikologlar araştırırlar. Onlar bizim işimiz değil ama biz biraz daha böyle maddi tarafından bakacak olursak, orada rakamsal olarak bakacaksak hakikaten nüfus bu anlamda biraz daha e, tehlike altına da girebilir.
Tehlikede olabilir. Evet.
Çünkü bir ile beş yıl çok tehlikeli. Şu da bir yıldan az olanlar da var. Bunu da unutmayalım. yüzde iki virgül dokuz diyeyim ve <laughs> sözü sana vereyim.
Yüzde iki. Şimdi senin grafiklerin daha renkliydi, daha eğlenceliydi. Benimkisinde ilk evlenme yaşını aldım ben de. Bu, bu yaş biraz kadında da erkekte de yükselmiş e, yıllar içerisinde. iki binlerden bu yana bakacak olursak burada da trend yukarı. En son iki bin on üç on dörtlerde erkekte evlenme yaşı yirmi yedi nokta üç iken şimdi yirmi sekiz nokta üçe çıkmış. Kadınlar arasında yirmi dört nokta bir iken yirmi beş nokta bire. Yani kadınlardaki değişim biraz daha dramatik erkeğe göre. Erkeklerde bir yaş atmış ama kadındaki bu fark neredeyse iki yıla çıkmış. Buradaki artık kadınların biraz daha belki e, toplumda daha fazla ekonomik yaşamda, iş hayatında, sosyal yaşamda biraz daha belki kendilerini daha geç bulmaları, daha belki ekonomik özgürlüklerini ele almaları gibi sebepler, faktörler, belki biraz daha okuma yaşının ilerlemiş olması da evlilik yaşının ileri gitmesine belki sebep oluyor. Biraz daha kadınlar o erken evlen ilk rol modellerden işte evlen çocuk yap e, statüsünden belki o başlıktan çıkarılıp biraz daha fazla böyle iş hayatına e, daha yöneliyorlar herhalde sanıyorum.
Burcu, bu bile küçük değil mi? yirmi beş yaşında yani.
O, evet yani şimdi oraya <laughs> yorum yapmayayım ama hala da tabii şimdi
Erkekte de yirmi sekiz çok küçük.
ya otuzdan önce zaten aslında bu anlamda belki insanın tercihlerini hangi yaşlarda, çok önemli yaşlarda, çok erken, çok erken yaşlarda önemli tercihleri yapıyoruz.
Hı hı.
Tabii bu anlamda da biraz daha üzerine düşünülmesi gerek diye düşünüyorum ben de. Hemen hızlı hızlı e, grafiklerime gideyim. E, evlenmenin olduğu ilk, e, evlenme hızının en yüksek olduğu illere baktığımız zaman Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu tarafında biraz daha sayıların daha e, hızlı gittiğini, daha İstanbul'un, şey Türkiye'nin batısına doğru geldikçe biraz daha belki E, bu sayıların değiştiğini de görüyoruz. Bir de tabii yabancı damat, yabancı gelin konusu var ki son yıllarda hayatımıza girmiş oldu. Hemen bunları da hızlıca bakalım.
İlginç bir tablo bu mesela.
İlginç bir tablo kesin.
Damatların oranı beni şaşırttı.
<laughs> Damatların oranı yüzde yirmi ile e, Suriye, daha sonrasında Almanya. Burada Almanya ve Suriye'nin neredeyse kafa kafaya olması gerçekten ilginç bir başlık. Afganistan yüzde altı ile yine pastadan pay alıyor. Keza e, Azerbaycan'da yine e, ve İran'ın gene olduğunu görüyoruz. Birleşik Krallığa baktığımız zaman burada yine e, yüzde altı civarında. Hala yabancı damatlarda daha çok batıya yönelik, yani Almanya ve Birleşik Krallığı şöyle bir pastada topladığımız zaman aslında bir anlam ifade ediyor ama bu pastanın daha sonrasında Afganistan, Azerbaycan, İran, Irak da artık ufak yüzdelerle girip sonra pastanın tamamında daha fazla pay edindiğini de görmekteyiz. Bu anlamda da ilginç. Bu tarafa geldiğimiz zaman pastadan en büyük pay alan kısımda baktığımız zaman yine Suriye'nin olduğunu görüyoruz ve Özbekistan. Burada tabii hem böyle son, son göç politikaları ile birlikte biraz daha artık hayatlarımıza, evlerimize, ailelerimize evlilik yoluyla da girdiğini, bu göçlerin biraz artık değiştirdiğini, belki demografik yapıyı da farklılaştırdığını da söylemek lazım. Belki zaman içerisinde biraz daha farklılaşacak mı bu durum, bu demografik yapı neler nelere sebep olacak, sosyolojik olarak diğer diğer etkileri nelerdir, eğitimde, sağlıkta farklı açılımlar da yaratacak belki zaman içerisinde diyelim ve sözü burada bırakalım.
Yani yabancı damatlar özellikle Suriye, Almanya büyük çoğunluğu oluşturması ama yabancı gelinlerin de farklılık burada göstermesi. Bakalım nüfusta nasıl bir etki yaratacak. Efendim böylece biz evlilik ve boşanma oranlarının etkilerini, şöyle bir sonuçlarını sizlerle paylaştık. Bugünlük bu kadar diyelim. on ikide ben sizlerle birlikte olacağım yine. Görüşmek dileğiyle şimdilik. Hoşçakalın.